Of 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 of. Bakalım nasıl bir şeymişsin. Oy oy arkadaşlar, kalama izleyin. Yine bir kalama zevkiyle daha karşı karşıyayız. <laughs> Olay budur. Oo arkadaşlar büyük ha.
İsa Aleyhisselam bir adama uğradı. Adam gözleri kör, alacaten hastalığına yakalanmış, iki tarafı felç olmuş kötürüm bir halde yatıyordu. Hazreti Hacer o sırada bir ses duydu. Durup sesi dinledi. Bir insan sesine benziyordu. Eğer Hacer zemzem suyunu kendi haline bıraksaydı, o akar bir su olup kıyamete kadar akacaktı.
Arkadaşlar avlağımızı yemleyelim. Balıkları buraya çekelim. Yemlerimizi avlama sapanına koyduk. Ve gönderelim. Arkadaşlar bugün hava yağmurlu. Şemsiyemizin altındayız ama bakalım güzel balıklar alabilecek miyiz? Yağmurda güzel balık çıkar derler. Yağmur başladı arkadaşlar. Ama biz şemsiyemizin altındayız. Güzel bir ortam. Küçük küçük balıklar değiyor. Bakalım büyükler ne zaman gelecek? Bekliyoruz. Evet, gerdirdi arkadaşlar. Evet. Hadi. Evet işte bu. Arkadaşlar siftahımız geldi. Oy ne güzel aldın. Arkadaşlar gidiyor. Önce biraz yoralım bebeği.
Çok güzel aldın. Oo, iyi basıyor arkadaşlar. Oo, nereye gidiyor bakın. Gel yavrum. Gel. Gel güzelim. Gel. Of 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 of. Bakalım nasıl bir şeymişsin. Oy oy arkadaşlar, kalama izleyin. Gene bir kalama zevkiyle daha karşı karşıyayız. <laughs> Olay budur. Oo arkadaşlar büyük ha. Gel yavrum. Arkadaşlar burada akıntı olduğu için ortalarda. Bakın kendi akıntıya veriyor ve gidiyor arkadaşlar, büyük ya. Bunu bayağı bir yormam lazım. Sabırla bekleyeceksiniz artık, yapacak bir şey yok. Oraya gitme, oraya gitme. Oraya gitme. Oy, hadi gel, gel yavrum. Oy, canımsın. Canımsın. Seni bekliyorduk bebeğim. Gel bakayım neredesin? Arkadaşlar şuna bakın. Of of. Oy. Güzelliğe, güzelliğe. Hadi yavrum yorul artık. Arkadaşlar bu balığı yormadan alamazsınız. Şu görüntüye bakın, şu görüntüye. Sanırım yorulmaya başladı ya. Yavaş yavaş kepçemizin yanına yaklaşalım. Numara mı yapıyorsun? Yorulmadın mı yoksa? Hadi yavrum bir basket. Şu sevdiğimiz sahneyi yaşatalım. Uf arkadaşlar şu güzelliğe bakın be. İşte budur. Hala basmaya çalışıyor. Arkadaşlar büyük. Siftahımız geliyor. Şuna bakın. Hadi de yat artık. Arkadaşlar bakın. Kamışın ucuna bakın, ucuna. Şu güzelliğe. Bas. Hadi yavrum oraya gitme. Tamam artık da yeter. Arkadaşlar bayağı bir yorduk sanırım artık. Basket yapabiliriz. Hazırız. Ve eyvah gene yağmur başlıyor hemen. Bunu alıp şemsiyemizi atak açalım. Evet arkadaşlar geliyor. Hazırız ve hop. Basket. Oy. Oy, hemen en boy kilo yapalım. Evet arkadaşlar bakın kepçeyi nasıl büküyor. Hemen şöyle gidelim güvenli bölgemize. Arkadaşlar şuradaki çengeli balığın solungacına takmıyorum. Acı vermeyelim. O yüzden kepçeyle tartıyorum. Hazırız. Tahminler gelsin. Ve geliyor. Evet. Arkadaşlar bu. Hadi. 2250 gram kilosu var. Bir de enine boyuna bakalım. Yağmur hızlanmaya başladı. Şunun büyüklüğe bakın ama arkadaşlar. 2,5 kiloya yakın. Arkadaşlar bakın iğne ne güzel girmiş. Hemen iğnemizi çıkartalım. Size iğnemi göstereyim. Bu iğneyi çok severim arkadaşlar. Yıllardır bunu kullanırım.
Bakın şu iğnemiz. Bu iğne ile ilgili bilgileri videonun altındaki açıklama bölümüne tıklayarak elde edebilirsiniz. Şimdi senin enine boyuna bakalım yavrum, gel. Şu güzelliğe ya, şu güzelliğe ya. Arkadaşlar genişliğe bakın, genişliğe. Olay budur. Çok hoştun ya. Gerçekten çok güzeldin. Hemen enine boyuna bakıyoruz arkadaşlar. Kuyruğunun bitiş noktasına koyuyoruz şöyle. Ve geliyoruz. Bakalım. Arkadaşlar 55 santim boyu var. Çok iyisin ya. Çok da enli ve şişman bir balık. Hemen şu kambur yerine koyuyoruz. Bakalım enin kaçmış. Uf arkadaşlar 16 santimde eni var. Gel bakalım şöyle arkadaşlara kendini bir göster. Oo arkadaşlar elime göre oranlayın ya. Arkadaşlar bu değil 55, 75 santim de olsa bakın ben onu kameraya göre uzaklaştırıp yakınlaştırıyorum. Bazı arkadaşlar diyor ya küçük görünüyor diye, kamerada küçük görünmesi normal. Şunun büyüklüğe bakın arkadaşlar, gemi gibi be. Arkadaşlara bak bakalım. Güzel sazan seni. Şimdi seni livarımıza koyalım. Evet gel bakalım gemi. Uf, şu büyüklüğe bakın arkadaşlar, bakın. Elimle kavrayamıyorum ya. Gerçekten çok güzeldi, çok zevkliydi. Umarım bu zevki benimle siz de yaşamışsınızdır. Gir bakalım livarımıza. Yürü. Şuna bakın arkadaşlar, livarı doldurdu ya. Büyüklüğe, şu pullara. Çok hoş. Kuyruğunun güzelliği zaten tartışılmaz. Arkadaşlar şu şekilde livarımızı kilitliyoruz. Şöyle. Tamamdır. Şimdi suya doğru gidelim. Gel bakalım seni şuradaki köşeye bırakalım. Hadi yavrum. Çok acayip bir mera arkadaşlar burası. Hemen şöyle suya bırakıyoruz arkadaşlar. Şurada dursun şöyle. Sen burada yüz. Livarımız gitmesin diye de şurada çumağımızı saplayalım yere. Şöyle. Şurası. Evet. Tamamdır. İpimizi de geçiriyoruz. Şöyle doluyoruz. Hazır. Gelsin ikinci.
Kepçemizi tekrar yerine koyalım. Bu bizim için çok önemli. Arkadaşlar mısırları iğneye nasıl taktığımı göstereyim. Mısırı şu şekilde tuttuğumuz zaman üstünde ve altında zarlar var. İki zardan da şu şekilde geçiriyoruz arkadaşlar. Daha sağlam oluyor. 1, 2, 3. Evet, yemimiz hazır arkadaşlar. Kaç tane aldı? 2, 4, 6 tane aldı. Tekrar atalım. Av devam ediyor. Hemen şu sazlıkların önündeki o hafiften durgun yere atıyorum arkadaşlar. Oraya atmak için önce ilerisine atıyorum. Bakın. Sonra onu tam oraya doğru şöyle çekip. Evet. Burası güzel. Arkadaşlar yağmur gene şiddetini artırdı. İnşallah böyle yağarken balık gelmez diyelim. Mahvoluruz var ya. Arkadaşlar hazır yağmur dinmişken ben size sistemimi göstereyim kısaca. Takipçilerimiz zaten biliyorlar. Bakın şu anda misine tamamen boşta. Misine yetmez. Bakın kalamam da bomboş. Gezer kurşunu dip oltası kullanıyorum arkadaşlar. Balık götürürken hissetmiyor. Kalamayı rahatlıkla çevirebiliyor. Tam çevirirken şu anda ikinci kalamada, yani arka kalamada şu şekilde yapıyorum. Ve ön kalamaya geçiyor. Bakın ön kalama sert. Hemen bunu geçirip tasmalıyorum. Balığı bu şekilde tutuyoruz. Bazı takipçilerimiz bu yöntemi kullanmaya başlamışlar ve çok güzel sonuç almışlar. Siz de deneyin, pişman olmazsınız. Çok zevkli. Yağmur tekrar başladı arkadaşlar. Hemen bakın şemsiyeyi alçalttım. Dik pozisyona getirdim. Bak gittikçe hızlanıyor. Yaz yağmurları. Sabredeceğiz. Oo, bu yağmur bayağı şiddetli arkadaşlar. Allah'tan şemsiyemiz var, yoksa mahvolmuştuk. Güneşten de yağmurdan da koruyor. Şemsiyesiz çıkmanızı kesinlikle tavsiye etmem ama arkadaşlar. Mutlaka yanınızda bir şemsiye bulundurun. Evet arkadaşlar. Ve aldık mı? Bakalım. Ha, küçük balık ya. Kasna işte. Allah'ım yarabbim. Çok az çevirdi arkadaşlar. Gene de bir tasmalayayım dedim. Bakın üsttekini yemiş. Alttakini de tırtıklamış. Yemleri tazeleyip tekrar atalım. Sazlığa yakın. Uzağa atıp şu şekilde bakın oturtuyorum ve yaklaştırıyorum. Yaklaştırdım. Tam şöyle suyun hafiften durduğu yere bıraktım. Ve bekliyoruz.
Arkadaşlar yağmur damlalarının büyüklüklerine bakın. Koca koca yağmur damlaları. Av garip bir hale dönmeye başladı. Abo, bu ne arkadaşlar? Yağmurun şiddetine bakın. Ama hava açılmaya başladı arkadaşlar. Kara kara bulutlar açılıyor da bu herhalde son yağmur. Şu güzelliğe bakın, suya bakın. Evet, evet. Nasıl sert duruyor ya. Kalamayı çok az çıtlatıyor arkadaşlar. Çevirmesi lazım. Evet, işte bu. Gel bakayım, tüm yemlerimi bitirdin ya. Hı. Bak bu da kaçtı bir daha. Kerata kastı seni. Heh, bir kere çıtlattın, aferin. Heh, yuh. Heh, biraz daha. Az kaldı yavrum, alabilirsin onu.